Bir şey sormak istiyorum da.
Çok iyiymiş, bana hediye. Ah!
Bayım anlayamadım.
Yasa dışı maddelerle ilgili bir sorum olacaktı da.
Hak etti değil mi operatörüm?
Tabii efendim.
Böyle bırakalım kalsın bu. Boku yesin bu.
Yani Bir soru soracağım.
Bırak bunu böyle
Yasa dışı uyuşturucu tarzı şeyler var bildiğiniz gibi.
Bu beyefendi bir şey soracakmış da.
Arkadaki adam şu an boka dönüyor beyefendi.
Kalk git lan buradan.
Memur Bey bir şey soracaktım da.
Beyefendi şunu izleyelim azıcık da.
Şefim köpek şey neydi onun adı? Kakay.
Adam sapıttı ya operatörüm.
Karaya vurmuş balık gibi şefim. Bay iyi misiniz?
Siz ne istiyorsunuz beyefendi? Maaşlar berbat yani. Ben bunu bu gece arttırayım ya. Maaş falan yok ya, ne bu? Oğlum ne oldu lan? Lan korktum lan.
Lazım. Hastanede olan bir mülakataya geldik. Suspect'i aldık. Şu an departman.
O sırada araçta indiğinizde aynı şekilde bir olarak güncellenmesi için kendi kişisel GPS'inizde güncellenmesi bir olarak.
Oğlum nasıl oldu? Böyle bir kaza nasıl oldu? Nasıl oldu oğlum bu?
Bakar mısınız sizi?
Ya bu soyguncu tanıdık ya.
Sizi talep ediyor şu şey beyefendi. Takım elbiseli beyefendi.
Beyefendi sakin olun.
Bak gerginim. Arkadaşımın düğünü var diye buraya geldim. Para sıkışmadı. Soyguna geldim. Bir tane çeyrek alacağım gideceğim. Beni burada germeyin. Sıkarım adamın kafasına.
Sakin ol.
Hayır, hayır. Kaç para biliyor musun sen bir çeyrek yarım?
1879 lira abi.
Şimdi devamı sizde.
Beyefendi ne deseniz haklısınız bu saatten sonra.
He.
Evet, güvenli bir çıkış istediniz, doğru mudur?
Abi sen gelecek mi şimdi ona?
Oğlum ben çeyreğimi alayım gideyim.
Ya sen gidiyorsun tamam. Tamam. Şey hem de bir de bu abimizin gitmesini istiyoruz biz. Kadar.
Tamamdır arkadaşlar.
Arabaya yaslan.
Bağırma, bağırma.
Niye bağırıyorsun ki? Niye bağırıyorsun?
Arabaya yaslan.
Bir daha
Niye bağırıyorsun ki?
Niye bağırıyorsun?
Ha, niye bağırıyorsun?
Arabaya yaslan, ellerini kaldır.
Ha, niye bağırıyorsun ki?
Tamam lan.
Arkadaşlar kolay gelsin. Aman arkadaşlar dikkat edin.
Bence
Gitmeyin oraya. Oraya doğru gitmeyin, gitmeyin.
Gitme dur.
Gitme, gitme. Oo, vatandaş boku yedi burada.
Allah
Vah vatandaşımız vah ya vah. Commander'ım şu herifi kurtarabilir misin oradan?
Bana bırakın.
Şefim sen becerirsin bu işi. Adam öldü amına. Sıçtık.
Hayır.
İyiyiz çocuklar.
Hayır, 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 hayır.
İyiyiz çocuklar. İyiyiz çocuklar.
Oh, şefim.
İyiyiz çocuklar.
Gerilim filmi.
Arkadaşlar tekrardan ufak bir uyarı geçeyim.
Araç sürerken telefona bak. Dünyanın en kötü şeyidir.
Arkadaşlar beni stop uygulamasına geçiş sağlayın lütfen. Aracının motorunu kapat.
Ne yapıyorsunuz beyefendi? Uzaklaş, uzaklaş.
Sol elinle anahtarı dışarıya at. Şafak.
Ya bizim şansımızı sıçacağım artık. Lan devamlı başıma salak olaylar geliyor ya.
Şefim düştü, şefim düştü. Şef düştü arkadaşlar, yardım.
Ya he uyuyorum, sen de salak mısın nesin be oğlum? Adam çarpmış, arkadaki adam mı bize sıkacak diye bakıyorum. Abi uyuyorsun. At ki neye uyuyorum görmüyor musun? İzlediğini de mi görmüyorsun? Başıma devamlı aptalca bir olay geliyor. Vallahi kafayı yiyeceğim bu yayında ya.
Dayanın. 601 1041 son şart fire 17.
Lan in arabadan. Ulan arabadan inemiyorum. Ulan arabada kaldım abicim ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gördünüz mü?
Sağdaki çok kötü şefim. Şefim o sağ çapraz.
Oğlum ben nereden vuruldum lan? Oğlum bizimki beni vurdu gibime geldi. Çok enteresan bir yerden öldüm ama. Nasıl öldüğümü anlamadım anasını satayım. Harbiden bok gibi öldüm ha chat. Ha?
Biz arka taraftan girmeye çalışıyoruz şu an. Merdivene kadar.
Ah siktir git, böyle bir saçmalık olamaz ya. Ah siktir git ya. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Ne dedin anlamadım.
Niye sıkıyorsunuz?
Beyefendi size talimat verilmeden koşturmayın bölgede.
Ya ne yapalım? Silah sıkılıyor amına koyayım.
Memur bey ne oluyor burada?
Tamam, Memurum özür dilerim.
Ne diyorsun dostum sen?
Memurum özür dilerim. Tamam. Tamam özür dilerim. Deliye bak ya.
PD yetmiyor ya, yetmiyor.